Hepinize yine merhaba arkadaşlar, ben Aliş. Bugün sizlerle birlikte e, Lumber Tycoon iki oynayacağız arkadaşlar. Bekleyin. Hemen arkadaşlar. Ee, e, devam ki. Bekleyin. Ya çekiyor. Tamam, bu e, hemen şeyin yanına. E, aa bakın benim yer orada. Ah, tamam. Arkadaşlar ben video öncesi bayağı bir odun aldım. Biriktirdim. Şimdi dükkan yapmaya devam ediyorum. Ee, bunu lan nasıl tek de yetti, neyse. Hemen şuradan girelim. Valla ben de nasıl oradan girmeye başardım bilmiyorum ama. Ee, şu kapının üstünü yapacağım. En zor yerleri yapacağım önce. Ee, bunu da alacağım. Ortadan ikiye kesmiyorum bu arada, tek de yetsin diye. Ee, hemen bunu yapıştır buraya, tamam. Ee, aşağıdan bir yer kalmadı. Üstlerden devam edeceğiz. Daha sonra tavan çekeceğim. Daha sonra içini döşemeye başlayacağım. Ta karşı adaya gideceğim. Led alacağım. Öyle. Ee, ben buraları yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ben böyle koyuyorum. Ee, arkadaşım da yardım ediyor. Neyse hadi. Evet arkadaşlar, pompake bitti. Yusuf, Yusuf diye arkadaşım mı sormayın, beni sattı diye düşünüyorum. Neyse. Ee, şimdi marketin şeysi bitti. Ee, şimdi tavanı yapmak kaldı. Hemen şuradan zeminle yapıyorum arkadaşlar. Ben kesinlikle zeminle yapın. Duvarla muvarla uğraşmayın. Zeminle gerçekten bakın. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben hepsini zemin kullanıyorum arkadaşlar. Merdivenler hariç, zaten merdivenlerden, yani zeminlerden işte merdiven falan olmaz. Bekleyin. Şunu bir taşıyalım. Bu şey oldu.
Ee, dokunamıyorsunuz. Bekleyin. Biz buna bir çıksak aslında. Aslında çıkmak çok kolay ki. Bunun üstüne çık. Düşürme. Tamam. Bunun üstünden artık her şeyi yapabiliriz. Ee, şimdi bunu buraya taşıyacağım. Taşımam lazım. Onun için şurada duracağım. Çünkü benim yüzümden geçmiyor. Ee, altını az çok görebiliyorum. Ya güzel taşıdım mı vallahi. Bal gibi de yerine oturdu. Bal yerine oturmaz ama neyse. Bu da benim bulduğum bir laf yani. Bal gibi yerine oturdu diye bir laf yok aslında. Neyse. Arkadaşlar yüz yirmi abone olduk. Neyse abone konusundan konuşmayacağım. Ee, arkadaşlar niye uzun zamandır video gelmiyor? Vallahi ben çekiyorum. Şeyde galerimde olmuyor. Yani bu aslında benim suçum değil. Öyle. Bu arada iki katlı olmaya da bilir ama ben şu anlık bir katlı yapmayı düşünüyorum. Yarın iki Ocak, yarın belki bunu açmış olabilirim. Ben tüm zamanımı bununla, bununla geçireceğim bundan sonraki saatlerde. Saat ee, yedi elli beş. Yani şarjım da biraz az ama neyse, yemek yemeyeceğim. Aç değilim zaten. Onun için rahat rahat bunu yapabilirim. Hemen bunu e, kontrol et, hareket et. Hemen. Hemen şuraya oturtalım. Bal gibi oturmadı. Hatta hiç oturmadı. Hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen. Hop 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 hop. Bir milyon kere denedim. Odunda a biri parap. Biri parap. Ee, odun da kestik bu arada. Yani kestim. Ee, bunu böyle koyacağız da göremiyorum ki.
Neresi oturdu mu, havada mı kaldı bir kısmı, yoksa tam yere mi oturuyor? Buradan hiçbir şey gözükmüyor tabi. Bir koyabilsem koyulmuyor ki. Mecbur bekleyin, üste bir çıkayım gene. Hop, parkur yeteneklerim. Kesinlikle parkur prosuyum. Ee, buradan istesem zıplaya zıplaya böyle geçebilirim. Ee, neyse. Ama buradan koyabilirim. Bunu buradan herkes koyabilir arkadaşlar. Pıt, koydum. Ee, ben bunu koyup geleceğim demeyeceğim tabii ki de. O kadar çok kesmiyorum yani ben. Öbür, öbür YouTuber'lar gibi. otuz bir part yapmıyorum. Ama benim en çok part yaptığım video e, üç partlıktı. Ben genelde part yapmayı sevmem yani. Direkt hepsini tek bir bölüme sığdırmaya çalışırım. Ee, böylece kanalım daha düzenli olur. Her video birbirine kanı karışmaz. Onun için siz de eğer YouTuber'lığa başlamayı düşünüyorsanız bence tek ve tek part videolar çekin yani. Bu, bu size önerim. İlla yani tek part çekeceksiniz diye bir kural yok. Ama yani tek part çekmenizi öneriyorum. Çünkü bölüm bölüm sürekli aynı şeyi çekeceksiniz ve e, sürekli hafıza dolumu demek. Yani iki de mesela hafızanı hafızanız gerekiyor. Tek parça yaptıysanız tek parça halinde yüklerseniz e, direkt e, bir video silersiniz ama daha onu yüklemediyseniz, birinci videosunu yüklediyseniz iki videoyu da silmeniz gerekiyorsa o zaman işte o videoyu mecbur silmeniz gerekir. Tabi ben de öyle bir şey yok, istesem parti yapabilirim. Çünkü benim sekiz buçuk G B'lık boş yerim var. Hemen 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 hemen. Tamam. Ya ne tamamı? Gidip barap. Uf. Of, çok kötü gözükecek. Aklıma şey geldi. Aptal oyun uyku. Bağışıklığın ritmi bu. Kadın sus. Ben söyleyeceğim. Uh, aklıma bak tam oturdu bu sefer. Güzel. Güzel güzel güzel. Bunu Abi ben bu oyunda yapı yapmayı çok seviyorum ama yapı yapmak için odun gerekiyor. Ben normal dev ağaçlardan odun kesiyorum ve lav ağacına, buz ağacına gidemediğim için fakir kalıyorum ve para dilenmek zorunda kalıyorum. Mecbur. Mecbur üste koymam gerek bunu. Mecbur. Hemen. Birip barap. Ama abi niye bura? Ha doğru, üstte kalıyor. Gittikçe kasmaya başladı. Hafızam doluyor. Doluyor. Kafaya bak. Kafaya bak, kafaya lafı. Bunu da gene ben buldum. Bunu çeksem hepsi bozulacak böyle. Aha. Tam oturtturdum da bu. Ha, tam tam oturtturmuşum bu sıraya göre. Ee, böyle bir baltam var benim. O baltanın da nereden alındığını gösterebilirim. Ee, bir sonraki bölümde yok yok onu dememiştim. Ya hatta ben size neon altın ağacını göstereceğim de. Şimdi para yok, araba çıkartamıyorum. Küçük arabayla da gidemem. Küçük araba yavaş yavaş olduğu için ve amatör olduğu için maalesef ki yetmiyor hızı. Orada oraya hızlı araba gerekiyor ve hızlı bir araba, bir tek büyük araba dört çarpı dört falan var. Büyük arabada üç yüz seksen dolar. De bunu ben niye buraya oturtamıyorum? Ya sürekli yamuk yumuk koyduk. Neyse ben bu çatıyı Neyse ben bu çatıyı çekerim, videoyu da bitiririm ya da çatıyı beraber öreriz. Daha sonra videoyu bitiririm. Çok uzun tutmayı düşünmüyorum ben bu videoyu. Ee, yaptığım değişiklikleri göstereceğim adlı bir video yapmıştım. Ee, bu tavan hiç oturmadı yerine. Aynen. Bence iğrenç. Ya insan buraya geldiği anda geri adım atar yani. Neyse ben bu boşlukları iki kat bir tavan çekerim. Onunla kapatırım. Belki video sonrası tamamen kaldırırım ben bu tavanı. Bilmiyorum.
Aynen, ben video sonrası şey koyarım arkadaşlar. Ee, çok değişiklik yaptık birinci bölüme göre. Bir arkadaşım işte yüz K falan attı. Ben onu ne bileyim işte böyle şeylerde kullandım. Bu arada bu boşlukları hemen kapatacağım. Tabii ki de daha bununla kapatacağım. Güzel bir şeyle kapatmayacağım. Bu arada kafama göre koyuyorum. Hepsi birbirine yamuk olabilir. Üstünü tamamlayacağım bunu. Altında üstünü de tamamlayacağım. Çünkü üstünü tamamlamazsam gene o delikler gözükecek. Açık açık böyle açık saçık. Da birazcık boşluk kaldı onda böyle. Çatı biraz iğrenç oluyor. Ama umurumda değil. Buranın işlev görmesi önemli. Buranın tamamını şey yapınca bunların hiçbirisi gözükmeyecek arkadaşlar. Şimdi benim buraya bir tane sistem kurmam lazım. Ama kuramayacağım. Bunu söksem şimdi ne bileyim işte bozulacak hepsi falan. Şimdilik alt kısmı kapatacağım. Bir sonraki videoda param bol olarak gelmeyi düşünüyorum. Bakın şurada minnacık bir delik kaldı. Hop. Oh, tam oturdu. Tamam, o burada böyle şey gibi duruyor. Neyse siz anladınız. Ee, hemen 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 koş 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 koş, on dört dakika olmuş. Hemen bu videoyu editleyip atacağım. on bir gündür video atmıyorum. Hatta on iki gündür. Çünkü yarın yükleneceği için şu anda pazartesi günü. Hemen editini yapacağım. Yüklemeye koyacağım. Yüklensin artık yani arkadaşlar. Sıkıldım video çekmeyerek. Ee, şarjım on beş. Neyse. Ben videoyu bence burada bitireyim. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bayağı kısa tuttum bu arada. Daha ledler alınacak içeriye, ışıklar falan konacak. O, o da bir sürü işim, işim var. Neyse, bu köşenin ışığına gerek yok. Bunu e, hemen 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 dönder. Tamam. Hemen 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 hemen. Oha, tepe taklak oldu. Şimdi bunu böyle bu köşeye koyacağım, kapının olmadığı köşeye. Rafların üstüne koymayacağım. Geceleri bu aydınlatır led alana kadar. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Çatıyı tamamen tamamlayamadık. Neyse, rafların döşemesi falan vardı. Neyse, e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone unutmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.